Sıcak ya da soğuk demiyorlar, suyun metrelerce altına dalıyorlar. Bazen kaybolan bir kişiyi, bazen de bir cismi arıyorlar. Deniz polisi kurbağa adamları 7 gün 24 saat görev başında. Türkiye genelinde 23 ilde 180 dalgıçla görev yapıyorlar. Antalya Emniyet Müdürlüğü bünyesinde ise 9 personel bulunuyor. Antalya'da görevli kurbağa adamlar denizde ve iç sularda görev yapıyor. Komuta merkezleri tarihi kale içi yat limanında.
Kurbağa adam adli değeri olan su altındaki suç unsurunu delil vasfını kaybetmeden satıha getiren kişidir. Kurbağa adam olarak Antalya Emniyet Müdürlüğü'nde 9 personel olarak görev yapıyoruz. Genel olarak Antalya ilimizde yazları turizm şehri olmasından mütevellit yazları çok ihbar almaktayız.
Kurbağa adamlar her iklim koşulunda düzenli dalış yapıyor. Onlar için en önemli olan gelen ihbara hızla müdahale edebilmek. Özel dalgıç kıyafetleri ve dalış malzemesi her daim hazır. Ekiplerin ihbar üzerine olay yerine giderek hazırlık yapması 10 dakikayı geçmiyor. İhbarın geldiği noktaya varmak için limandan hızla demir alınıyor. Teknelerle ve botlarla olay yerine intikal ediliyor.
Kurbağa adamlar gelen ihbar üzerine Akdeniz sularına açılıyorlar. Arama ve kurtarma çalışmalarını 42 metre derinliğe kadar yapabiliyorlar.
Dalış yapacakları yere geldiklerinde organize oluyorlar. Belli bir saha aralığını belirliyor, o noktalarda gruplar halinde dalış yapıyorlar. Bölge ve derinliğe göre yapılan tüm çalışmalar kayıt altına alınıyor. Denizin altında bulunan suç aletleri özenle çıkarılarak Kriminal Daire Başkanlığı'na teslim ediliyor. Antalya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı kurbağa adamlar özellikle yaz aylarında boğulma vakaları ve adli olaylara müdahale ediyor. Sadece denizde değil, nehir ve göllerde de kritik görev üstleniyorlar. Kurbağa adamlar aynı zamanda ilk yardım müdahalesi de yapıyor. Sağ kurtarılanlara kalp masajı, suni teneffüs ve ileri yaşam desteği de sağlıyorlar.